Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Bir an için her şeyi bir kenara bırakıp şunu düşünmenizi istiyorum. on beş yaşındasınız. Babanız size ve kız kardeşinize hayatınızın tatilini vaat ediyor. Egzotik bir macera için Yemen'e gideceksiniz. Zihninizde palmiye ağaçları var, kumsallar, belki de hiç görmediğiniz bir kültürün o büyük heyecanı. Ama uçaktan inip saatlerce süren bir yolculuktan sonra kendinizi medeniyetten kopuk bir dağ köyünde buluyorsunuz. Tanımadığınız bir çocukla evlendirilmiş bir halde. Bu bir korku filmi senaryosu değil. Bugün Birmingham'da büyümüş Zana Muhsen'in kendi kaleminden çıkan bu inanılmaz ama ne yazık ki tamamen gerçek hikayesini ele alacağız. Bu kitap, iki kız kardeşin öz babaları tarafından nasıl bin üç yüz sterline satıldığını, sekiz yıllık esaretlerini ve imkansız görünen özgürlük mücadelelerini anlatıyor.
Ve bu hikayeyi sizin için gerçekten sarsıcı kılan şey, iki dünyanın ne kadar acımasızca çarpıştığını görmeniz. Bir yanda on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'si, pop müzik, okul hayalleri, yani modern bir hayat, diğer yanda ise zamanın adeta orta çağda durduğu, kadınların bir mülk olarak görüldüğü ücra bir Yemen köyü. Yani elinizdeki kitap sadece bir esaret öyküsü değil, aile içindeki en derin ihanetin, kültürel şokun ve bir insanın ruhunun ne kadar dayanıklı olabileceğinin sınırlarını zorlayan bir anlatı.
O zaman gelin bu hikayenin sizi en çok şaşırtacak kısmından başlayalım. Her şeyin tamamen normal göründüğü o ilk günlerden. Zana ve Nadia'nın Birmingham'daki hayatına baktığınızda aslında bildiğiniz sıradan bir ergenlik hikayesi görüyorsunuz. Arkadaşlarıyla geziyorlar, part-time işlerde çalışıp para biriktiriyorlar. Zana'nın en büyük hayali anaokulu öğretmeni olmak, yani geleceğe dair umutları olan capcanlı bir genç kız.
Kesinlikle öyle. Ama ailenin içine, özellikle baba figürüne daha yakından baktığınızda kitaptaki o tekinsiz atmosferi hissetmeye başlıyorsunuz. Anneleriyle ilişkileri çok sıcak, çok sevgi dolu. Ancak baba her zaman mesafeli, otoriter ve e, anlaşılması güç bir karakter. Kitapta babanın zihin dünyasına dair size çok önemli bir ipucu veren bir an var. Zana babasının siyahi insanlara karşı ırkçı tutumunu bir türlü anlayamadığını anlatıyor. Babası ona geldiği yerde zencilerin köle olduğunu ve bunun normal olduğunu söylüyor.
Bu küçük detay aslında babanın insanların nasıl bir hiyerarşiye koyduğunu ve mülkiyet kavramına ne kadar farklı baktığını size daha en başından gösteriyor.
Bu zihniyet yapısını görmek gerçekten tüyler ürpertici. Ve Zana'nın kendi zihin dünyasına dair de inanılmaz ironik bir detay var kitapta. O dönem en sevdiği, defalarca okuduğu kitabın Alex Haley'nin Kökler romanı olduğunu anlatıyor.
Kunta Kinte'nin hikayesi yani.
Evet, Afrika'daki evinden koparılıp köle olarak satılan Kunta Kinte'nin hikayesi. O an nereden bilsin ki bu okuduğu hikaye aslında kendi geleceğinin trajik bir fragmanı gibi. Ama o bunları düşünürken babası onlara bambaşka bir dünya çiziyor.
Evet, burada planlı bir psikolojik manipülasyon sürecini görüyorsunuz. Baba, kızlarına Yemen'i bir masal diyarı gibi anlatıyor. Hani şu Bounty çikolata reklamlarındaki gibi beyaz kumsallar, deve yarışları, macera. Çocuklarının güvenini ve hayallerini kullanarak onları bir fantazi dünyasına hazırlıyor. Bu aldatmacanın ne kadar köklü olduğunu ise ailenin geçmişine baktığınızda anlıyorsunuz. Ailenin ilk iki çocuğu Leyla ve Ahmet de yıllar önce Yemen'e götürülüp burada bırakılmış. Anne bu acıyla yıllardır sessizce yaşıyor. Zana ve Nadia kardeşlerinin uzakta yaşadığını biliyorlar ama nedenini hiç sorgulamamışlar. Bu size şunu gösteriyor. En yakınından gelen ihanet bazen bir anda değil yıllar içinde sessizce örülen bir ağ gibi gelir.
Ve o tatil günü kapıya dayanıyor. Havaalanında annesinin ona sarılıp istediğin zaman geri dönebilirsin demesiyle hissettiği o sahte güvenceyi okuduğunuzda içiniz sızlıyor. Uçağa biniyor. Ama gerçekliğin o tatlı hayalden ne kadar farklı olduğunu ilk kez Suriye'deki aktarmada anlıyor. Kitapta o anki paniğini çok net anlatıyor. Yabancı bir dil, farklı insanlar, evden çok uzakta olduğu gerçeği ilk defa o an bir tokat gibi yüzüne çarpıyor. Yemen'e indiklerinde ise gördükleri manzara babasının anlattığı cennetle taban tabana zıt. Her yer toz içinde, kalabalık, yoksulluk göze çarpıyor.
Ama asıl şok bu değil. Asıl yıkım, saatler süren bozuk yollarda bir arazi aracıyla yaptıkları yolculuğun sonunda ulaştıkları Hokay köyünde yaşanıyor. Burayı zihninizde canlandırmanızı istiyorum. Elektrik yok, su yok, her yer taştan yapılmış ilkel evlerle dolu. Medeniyetle hiçbir bağ kalmamış bir dağ köyü. Zana hala bunun tatilin bir parçası olduğunu, otantik bir deneyim yaşadığını düşünüyor, bir misafir olduğuna inanıyor. Ta ki o ana kadar.
Evet, o an. Babasının arkadaşı Abdülkada, odaya giren zayıf, hasta görünümlü on dört yaşındaki oğlu Abdullah'ı işaret edip, buz gibi bir sesle o cümleyi kuruyor. Bu senin kocan.
Sadece bu cümle. O anı bir düşünün. on beş yaşındasınız ve tüm dünyanız, tüm gerçekliğiniz o saniyede başınıza yıkılıyor. Vaat edilen tatilin aslında bir satış olduğunu, bir meta gibi bin üç yüz sterlin karşılığında el değiştirdiğinizi öğreniyorsunuz.
Evlat değil, değeri bin üç yüz sterlin olan bir mal. Asıl dehşetin sadece tatil yalanı olmadığını, babasının kendi çocuğunu temelden mülk olarak yeniden tanımlaması olduğunu anlıyorsunuz. Bu ticari ihanet basit bir yalandan çok daha derin ve onarılamaz bir yara açıyor. Üstelik babasının onu İngiltere'de haberi bile olmadan evlendirdiğini, tüm resmi belgelerin hazır olduğunu öğreniyor. Artık bir misafir değil, tapusu alınmış bir köle olduğunun farkına varıyor.
Ve böylece sekiz yıl sürecek esaret başlıyor. Köydeki gündelik hayat sizin bizim hayal gücümüzü zorlayacak kadar acımasız. Her gün kilometrelerce yürüyüp kuyudan ağır kovalarla su taşımak, bitmek bilmeyen ev işleri, sürekli aşağılanma, dayak ve sistematik tecavüz. Ama Zana'nın direnişi de tam burada başlıyor. İlk fırsatta kaçmaya çalışıyor ama coğrafyayı bilmediği için köylüler tarafından kolayca yakalanıp geri getiriliyor. O an yaşadığı hayal kırıklığını ve çaresizliği kelimelere dökmek çok zor.
Trajediyi daha da katmerleyen olay ise bir süre sonra kız kardeşi Nadia'nın da aynı köye getirilmesi. Zana, kardeşinin de aynı tuzağa düşürüldüğünü gördüğü o anı anlatırken ona gerçeği söylemek zorunda kalışını okuyorsunuz. Babamız bizi bin üç yüzer sterline sattı. Zana o cümleyi kurduktan sonra Nadia'nın gözlerindeki hayat ışığının nasıl bir anda söndüğünü, nasıl canlı bir zombiye dönüştüğünü anlatıyor. Bu, ruhun gerçekten kırıldığı an.
İki kardeşin bir arada olması hem bir teselli,
Hem de acının ikiye katlanması demek.
artık tek bir amaçları var: annelerine bir mektup ulaştırmak. Bu umut yıllar süren o karanlıkta tutundukları tek dal oluyor. Zana'nın direncinde sizi en çok etkileyen şeylerden biri de bu. Tüm asimilasyon çabalarına, tüm baskılara rağmen içindeki İngiliz kimliğini, modern dünyaya ait olma hissini ve evine dönme umudunu bir an bile kaybetmiyor.
Bu direniş aslında insan ruhunun ne kadar esnek ve dayanıklı olabildiğinin bir kanıtı. Yıllarca gizlice mektup yazmaya çalışıyorlar ama her seferinde yakalanıyorlar, engelleniyorlar. Ta ki yıllar sonra köye gelen, dış dünyadan eğitimli bir doktorla konuşma fırsatı bulana kadar. Zana o doktordan gizlice yardım istiyor. İşte bu hikayenin gidişatını değiştiren, o imkansız görünen kurtuluş yolundaki ilk somut adım oluyor.
Evet, o doktorun yardımıyla bir mektup nihayet annelerine ulaşıyor ve anne yıllardır içine attığı şüphelerin korkunç bir gerçek olduğunu öğreniyor.
İngiltere'de hemen bir mücadele başlatıyor ama her kapı yüzüne kapanıyor. Karşısına çıkan bürokratik duvarı bir düşünün. Kızlarının çifte vatandaşlığı var, Yemen yasalarına göre yasal olarak evliler ve kocalarının izni olmadan ülkeden ayrılamazlar.
Hiçbir resmi kurum
Hiçbir resmi kurum yardım edemeyeceklerini söylüyor.
ama bir anne asla pes etmez. Kadın biriktirdiği tüm parayla tek kelime Arapça bilmeden yanında küçük oğluyla Yemen'e gidiyor ve kızlarını o dağ köyünde bulmayı başarıyor. O buluşma anı hem çok dokunaklı hem de çaresizlikle dolu. Çünkü anne onları oradan yasal olarak çıkaramayacağını anlıyor. İşte Zana burada son bir hamle yapıyor. Annesinin getirdiği bir teybe, başlarına gelen her şeyi, sekiz yıllık esaretin tüm detaylarını kendi sesiyle kaydediyor. O kaset annesiyle birlikte İngiltere'ye dönüyor.
Ve o küçücük kaset her şeyi değiştiriyor. Artık bu hikaye sadece bir ailenin trajedisi değil, somut bir kanıt. Annesi kaseti İngiltere'deki gazetecilere ulaştırıyor. Observer gazetesinden Eileen MacDonald adında cesur bir kadın gazeteci bu hikayenin peşine düşmeye karar veriyor. Büyük riskler alarak, kendini doktor arkadaşı gibi tanıtarak o tehlikeli yolculuğu yapıyor ve köye kadar ulaşıp Zana ve Nadia'yı buluyor.
Medyanın gücünün ne kadar dönüştürücü olabildiğini burada çok net görüyorsunuz. Yıllarca bürokrasinin duvarlarına çarpan, kimsenin umursamadığı bir insanlık dramı, tek bir gazetecinin cesareti ve yazdığı bir haberle uluslararası bir skandala dönüşüyor. Observer'da satılık başlığıyla yayınlanan haber, kelimenin tam anlamıyla dünyayı sarsıyor. Yemen hükümeti üzerinde daha önce hiç olmayan bir kamuoyu baskısı oluşuyor. Artık bu aile içi bir mesele değil, bir insan hakları ihlali olarak görülüyor.
Bu uluslararası baskı nihayet işe yarıyor. sekiz yıllık esaretin ardından Zana'nın serbest bırakılmasına karar veriliyor. Özgürlüğüne kavuşuyor. Ama bu kurtuluşun öyle ağır bir bedeli var ki, serbest kalması için korkunç bir şart koşuluyor. Yemen'de doğurduğu oğlu Marcus'u geride bırakmak zorunda. Bu nasıl bir seçim, aklınız alıyor mu? Kendi özgürlüğünüz için çocuğunuzu esaret altında bırakmak.
Bu yüzden bu hikaye mutlu sonla biten bir masal değil. Aksine yeni ve daha karmaşık bir mücadelenin başlangıcı. Zana bedenen özgür ama ruhunun yarısı oğlu ve kız kardeşi Nadia hala o köyde rehin. Zana'nın mücadelesi bitmiyor, sadece cephe değiştiriyor. Artık mücadelesini kamuoyunun gözü önünde vermek zorunda.
İngiltere'ye döndükten sonra bu kitabı yazmasının temel amacı da bu zaten. Nadia'yı kurtarmak için kamuoyu baskısını canlı tutmak ve kitap özellikle Fransa'da inanılmaz bir etki yaratıyor. Zana'yı Fransa'da canlı yayınlanan çok popüler bir televizyon programına davet ediyorlar.
Program sırasında sunucu ona bir sürprizleri olduğunu söylüyor ve telefona yıllardır sesini bile duyamadığı kız kardeşi Nadia'yı bağlıyorlar. Milyonlarca insanın gözü önünde iki kardeş o çaresiz konuşmayı yapıyor.
O an konuyu tekrar dünya gündeminin zirvesine taşıyor. Bu olayın yarattığı yeni baskı dalgasıyla Zana, bir grup gazeteciyle birlikte tekrar Yemen'e gidip Nadia ile buluşma izni alıyor. Ancak bu buluşma size esaretin ne kadar karmaşık bir psikoloji olduğunu gösteren yürek burkan bir tablo sunuyor. Nadia'nın yanında kocası ve diğer akrabaları var. Gözleri korku dolu ve ezberletilmiş cümleler kuruyor. Ben burada mutluyum, kocamı seviyorum, çocuklarım var. Özgür iradesiyle konuşamadığı, çocuklarının hayatı tehlikede olduğu için bir rehine gibi davrandığı o kadar açık ki.
Kitap da tam bu noktada yarım kalmış bir kurtuluş hikayesiyle bitiyor. Zana özgür ama mücadelesi hala devam ediyor. Onun hikayesi özgürlüğün ne kadar kırılgan olduğunu ve bir insanın kendi hayatını geri almak için ne kadar ağır bedeller ödemek zorunda kalabileceğini yüzünüze çarpıyor.
Ve bu anlatı en sonunda sizi şu sorularla baş başa bırakıyor. Bir insan kendi kurtuluşu için en değerli varlığını, evladını geride bırakma kararıyla nasıl yaşar? Ama belki daha da önemlisi, Nadia gibi sesi duyulmayan, dünyanın unuttuğu köşelerde hapsedilmiş sayısız insan için sizin, bizim, yani dışarıdakilerin sorumluluğu nedir? Bu sadece Zana ve Nadia'nın hikayesi değil. Aynı zamanda görmezden gelmeyi seçtiğimiz her adaletsizliğe tutulmuş bir ayna.
Eğer bu sohbetimizi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna dokunun ve tabii abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Ayrıca incelememizi istediğiniz başka kitaplar varsa önerilerinizi bize iletmekten lütfen çekinmeyin. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.